Arkadaşlar dün iki üç tane mega şirketin bilançosu geldi Türkiye'de. Bir tanesi İstanbul, Borsa İstanbul otuz. Bir tanesi Türk Hava Yolları. Diğeri Tofaş. Ee, bir felaket, bir facia. Zarar, zarar, zarar dibine kadar üç aylık. Ocak, Şubat, Mart. üç aylık. Feci bir zarar. Peki neden bu kadar zarar yazıyorlar? Ne oluyor? Satışları neden düşüyor? Dolar kurunu bastırdıkları için bütün yurt dışı satışları, dolar sadece yüzde on dokuz artarken içeride enflasyon yüzde altmış, yetmiş, seksen artık neyse, TÜNİ'ye mi inanırsın, ENAG'a mı arttığı için bu satış fiyatları da dolar cinsinden olduğu için eski kurdan ettikleri karları, ama hakları değildi zaten etmesinler demeyin. Çünkü bu yanlış olan bu rakam. Eski rakam değil. Yanlış olan bu rakam. Dolayısıyla bütün şirketler zarar ediyor. Etsin keratalar zarar. Bize ne falan diyeceksiniz de öyle değil. Çünkü vergi kardan ödenir arkadaşlar. Şirketler, mega şirketler. Hele Türkiye'de zaten bütün vergilerin yüzde yetmişi şeyler tarafından ödeniyor. Ee, işte bu büyük kurumlar tarafından ödeniyor. Diğerleri Andersen vergiler. Patronların verdiği vergileri size aktarıyorlar. O kadar. Sizin adınıza bordrolara yatırılan. Dolayısıyla memurlar da aynı o maaşları verilen vergileri kullanıyorlar. Ya da ya da basingen yengenden maaş alıyorlar. O da zaten geleceği iyice batırıyor. Ya da olmayan parayı borçlanıp daha yüksek mega faizle. Sonuçta kurtuluş bir şeyler kazanması gerekiyor girişimcilerin, patronların ki gerçek vergi doğsun. Gerçek vergi başka türlü doğamıyor. Tamam mı? Patronların kazanması gerekiyor. İş kuranların maalesef. Yani ben dün şehre indim. Mesela Komünist Parti bir Mayıs için bir slogan koymuş. Patronlara kendimizi falan. Ya ezdirmeyin. Ezdirmeyeceksen bir Mayıs'ı niye bekliyorsun kardeşim? Git bak, iş mahkemeleri seni bekliyor. Ondan sonra tazminatları falan engelliyorsun. İşte şunlar bunları mesai ücretini git al. Şeye, mahkemeye başvurun. Bunu beklemeyin zaten. Ama şunu söylüyorum. Öyle bir bilinç altında patron ve iş adamı düşmanlığı yaratılıyor ki bu çok yanlış. Patron yoksa işçi de yok arkadaşlar. Ev sahibi yoksa kiracı da yok. Yani kendi bindiğin dalı testereyle yok ediyorsun. Benim de olmasın, onun da olmasın. Siz bilirsiniz. Bakın bir Mayıs'ı sadece bir gün kaldı. Bugün yirmi dokuz Nisan, yarın otuz Nisan, sonra bir Mayıs. Kutlansın tabii işçilerin ama burada tam tersi. İşçiyle e, patronların bir arada nasıl bir şeyleri daha iyi yaparız? Yoksa işte eziyor, kasıyor, yıkıyor falan. Çalışma kardeşim. Başka bak bir sürü patron var Türkiye'de. Bir tane patron yok ki. Daha iyisini varsan niye bekliyorsun orada? Vakit harcıyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar bizim tip böyle nasıl diyeyim Akdeniz ülkeleri bu tip popülist sözleri çok sever. Yani patron öyle yapalım bunu ama dünya çözdü işi. Hiçbir ülkede komünizm diye bir şey kalmadı. Niye kalmadı? Bir faydası olmadığını gördüler. Çünkü yani çarpışarak ederek değil anca işbirliğiyle tamam ben sana kazandırayım, e sen de bana daha çok maaş ver. Bu mümkün. Ama öbür türlü e, en verimsiz devletler, kamunun en büyüdüğü, zaten dünyada birkaç komünist ülke kaldı. Bir tanesi adı konmamış olarak Türkiye'dir. Onu size net söyleyeyim. Yani en komünist ülke Türkiye'dir uygulamalarında. Çünkü nereden anlıyorsun? Abi kamunun bankaları. İşte bankalar, banka, Halkbank, Hukbank, Hakbank, Zonkbank, Ziraatbank. Bunların komünizmin baş temsilcisi. Hiçbir hiçbir gelişmiş ülkede kamu bankaları olmaz arkadaşlar. Kamu sektörü olmaz. Ondan sonra kamu lokantaları, kamu kahvehaneleri. Dünyanın en komünist ülkesi şu an Türkiye. Ekonomik başarısızlığının birinci, en kapitalist görünen ama en komünist uygulamalar olan ülke Türkiye. Bunu bilin. Benim yoksa dediğim gibi uygulamanın adı komünistmiş, sosyalistmiş, kapitalistmiş. Konu o değil. Sonuç kardeşim, sonuç yok. Tamam mı? Sonuç yok.